Hepinize unuttum arkadaşlar. Bugün Berat PUBG Mobile oynuyor ve ben de onu izliyorum.
Ama PUBG Mobile Lite oynuyor kendisi.
Ben PUBG Mobile Lite oynuyorum onun için.
Bağlanamadık da.
Birazdan PUBG Mobile Lite oynuyoruz.
Ananı Nereden sıkıyor? Aa, gördüm.
Berat 4 kill alacak. Bunu da vurursa. Hadi Bero.
Vur, 3 vurdum. Tamam.
Hello. Siz
Hadi lan, burada inşallah 4x vardır.
4x mi? Alan yaklaşacak. 4x yok.
Oha. 4x var.
Var mı?
Bir dakika, takılı bak. Bak.
Ya çok ayağım geliyor. Sen buraya.
Tamam. Şurada.
Kanka işaretlesin drop'un orayı.
Oğlum bu
Aa gelmiş kalkan bir tane gelmiş. Adam bizi öldürecek, bizi hala vurmaya çalışıyor.
Hadi bak. Oo.
Amına koyayım adam. Pijama öteki taraftan dolan. Öteki taraftan dolan.
Nereden sıkıyor?
Evin içinden sıkıyor.
Onu ben bir göreyim, ağzına sıçacağım.
Baba baba baba. Ben ne dedim? Ben ne dedim kanka, nereden sıkıyor dedim tabii.
Ama koydum seni.
<laughs> Seni de. Ay Berat ya. Bu arada az önce biz iki tane gerçek oyuncu öldürdük değil mi Bero?
Arkadaşlar istiyorsanız ben kız sesi de konuşabilirim. Erkek sesi de. Dedim erkek de bebek sesi de konuşabilirim değil mi Berat?
Konuş.
Üf erkek yok. Bugün nereye gidiyoruz aşkım?
Ben senden kız. Ya sapık mısın bir git.
Ve bebek sesi. Ya abi ya bu gitti bana ne yaptın Görşen bir. O bizi öldüren abi. Abi o bizi öldüren adammış ha.
Canım
Ağzına sıçarım seni. Ölmedi. Anne arkadan yedik.
Ananı sikeyim.
Arkadan yedik. Ay, götümüzden yedik. Abi.
Gördüm gördüm gördüm.
Bak taşın oraya yaptı. Taşın oraya gitti. Bak taşın oradan ağacı. Taşın oradan ağacı geçti. Ağacın orada.
Bak orada bak.
Sık sık. Up. Hadi hadi. Hadi öldürsün ne?
Hemen oraya gelemesem bile çıkma sıkacağım.
<laughs> Niye yemiyor lan bu? Ha yedi. Kanka o arkadaki adam da ananı birisi bize vurdu. Bak bak bak.
Tamam senin dibinle öldüreceğim ben. Tamam.
Ananı ay. Ye Reyme U al öldü. Kanka gerçek oyuncuymuş. Uy, kanka kafadan headshot vur. Kafadan headshot vur. Uy. Uy, 7 8 kilo yaptın. Aferin. Aferin benim oğluma. Aferin. Kanka canını da doldur birden.
Canımı dolduracağım zaten gidiyorum. M416 ile sıkıyorlar. Bende susturucu var. Mermi lazım bana. Şunu altı tak. Şunu da.
I got supplies. I got supplies.
4x bas. Neyle sıkıyor lan?
Ya M 717 7 7 M 416 ile sıkıyordur. 10 kilo.
Rahat bu oyun kaç kill yaparım?
17 yaparsın. Aha 6 kaldı.
Konko.
Değil.
Bu arada aha adam bir tane adamda Groza var. Sıçtık.
Niye?
Bir de bakıyorum şöyle götünden bir eşat vurmuş. Bir de adam seni kar 98 uzaktan bir vuruyor, gördün sen. Yemin ederim çok şaşırdım. Bere. Adam seni ta soldan vursa, ta başka yerden vursa sen ne yaparsın? Ananı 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 öleceğiz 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 öleceğiz. Berat öleceğiz. Berat Berat koş. Berat Berat koş.
Canım nasıl gidiyor biliyor musun? Birisi bana şu an tek atabiliyor.
<laughs> Birisi şimdi bize kafadan bir eşat vursa biz yara yedik.
Bir dakika. Şunu içeyim. Mermimiz de kısıtlı bu. Aha gördüm adamı. Orada bir pijleme yürüyordu. Gördünüz mü onu?
Onu arkadaşlar görmedi de ben gördüm.
Adam abi. Ben canımı doldurayım o sırada. Bence o alan dışında abi.
Marked a location.
Ya mal mıyım?
Kanka şu ne? Aa, bu ne?
Ama şu.
Ne? Ananın. Çok kötü alan yaklaşıyor.
Ben ortadayım. Ben alan içindeyim abi.
Hayır, hayır. Ananın ada.
Ananı sikim. Ananı sikim.
Gördüm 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 adamı gördüm adamı gördüm adamı gördüm. Adamı gördüm kanki kanki adam orada adam orada. Arkamıza da dikkat edelim, adam arkadan da gelebilir. Adam sonunda çıktı.
Ananı sikim.
Ben ne dedim?
Kaç canı kalmış adamın? Aga be.
Ben ne dedim arkaya bak dedim.
Ölüm tekrarı. Bakalım adamın canı kaçmış. Bomba atıyor şerefsiz.
Kanka. Ben ne dedim sana, arkadan arkaya bak dedim.
Bak Grozo'yla 103 leş. Siktir lan.
Yani
Bana oradan sıkıyor, canım az. Adı 49 hasar vermişim. Ben ona kaç hasar vermişim? 159. Adamın canını göreceğiz şimdi. Bakalım.
İndirmişim adamı.
Sen orada güzel dürbün açsaydın vurmuştun şimdi o adam.
Keşke dürbün açmasaydım ama.
Ben dürbün açmasaydım zaten vuracaktım da dürbünü birden açtım.
11 leş. İyi bence.
Çok iyi, çok çok çok.
Ben dedim zaten oyunun videonun başında dedim ki bakın bu şeyde gerçek şey var. Al bakayım ne?
Adamın canı şu kadar bak. Adamın canı şu kadarken bizim için şu kadar. Vay anasını ya. Kanka bu kıyafet alamıyor musun sen?
UC'li ma. UC mi bak?
Hı.
17 tane ya bir git.
Kanka üstlerine bakabilir miyim senin?
Dur bak. Kutu açıp sonlandıracağım videoyu.
Keş. Boş geldi.
Bence dolu.
Boş.
Dolu.
Boş.
Ya sen boş demesen dolu çıkacak.
<laughs>
Vallahi sikerim ben böyle işin amına. Hadi.
Boş.
Ya sus lan. Ne olur sus.
Dolu.
He, dolu.
Boş.
Dolu dolu.
<laughs> Uy. Ama ilk önce dolu demiştim.
7 gün. E ben de bunun sınırsızı var amına. Değil mi?
Yani.
Yine sınırsızı vardı.
Kanka üstünü giysene.
Yok. Bak ilk çıkan bu.
Ha, o nasıl?
Sonra bu. Sonra da bu. Sonra da bu. Bu mu olsun yoksa bence bu mu olsun?
Bu.
Bence bu olsun.
Bu.
Hey.
Bence de o şey. PUBG Mobile. Kanka üstlerine bakabilir miyim senin?
Dur parçaladan. Şunları parçala. Nasılmış? Ey bu.
Kanka bir daha atsana, bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Abi bir daha atar mısın o sende?
227. Ben bunun ne olsun?
Kanka bence şey al, dur. Dur ben sana göstereyim.
Dur dur şu şapka kaç? 51 diyor bunda. 59. Maşallah. Bu.
Kanka bence şey al.
Bu.
Kanka bence şey silah kaplaması al kanka bence. Bence silah kaplaması al.
Ben bunu alacağım.
345.
<laughs> Kanka. Kanka bence silah kaplaması.
Ya bu benim eski şeyim amına koyayım. Yok, ben bunu almam. Ben şuradan tava alacağım.
Kanka bence silah.
Tavalayacağım bunu.
Bence silah kaplaması al. Ama böyle şey ben sana seçeyim mi? Şey yani.
GP. Ben şunu alayım. Şimdi de kuşan diyeyim.
Bir de onun rengini değiştirsen ne olur?
Bir dakika, şuradan döndürmem lazım. Tablet çünkü bozuk. Şuraya al. Şuradan yine döndür.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.